Hay hak! Aman Karagöz'üm aman!
Aman Hacivat aman.
Ah efendim duydun mu?
Neyi Hacı Cavcav?
Ah efendim İstanbul Oyuncak Müzesi'nde Karagöz'ün diş ağrısı var.
Yapma yahu, benim diş ağrım mı varmış?
Tıytma! Karagöz'ün diş ağrısı mı varmış? Oh bekleyin ben de geliyorum hoppa.
Evet Karagöz'üm evet benim gitmem gerek.
Domates! E, Karagöz'ün diş ağrısı mı varmış? E hadi gidelim biz de. Eşek! Takip et. Ama hadi ayağım takıldı. Yürü haydi. Aman sen gidersin de ben durur muyum? Bekle beni de Hacı Cavcav.
Haydi bakalım İstanbul Oyuncak Müzesi'ne Karagöz'ün diş ağrısına.
Aman buyurun benim diş ağrıma hoppa.